İnsanca, onurlu yaşam için yürü. İnsanca, onurlu yaşam için yürü.
Öğretmen Sendikası olarak bir yürüyüşe başladık. Bugün yürüyüşümüzün dördüncü gününde Bursa'dayız. Bugün 30 civarı öğretmenle Bursa'nın sokaklarını arşınlayarak sınav okullarının, sınav kolejinin önüne kadar geldik. 30 kadar öğretmen bu yürüyüşü devam ettiriyoruz. Ama biliyoruz ki üyelerimiz bizimle birlikte yürüyor. Biliyoruz ki özel sektörde çalışan eğitim emekçileri bizimle birlikte yürüyor. Çünkü biz çok basit, çok hızlıca çözülebilecek sorunları temsil ederek yürüyoruz. Bizler eğitimin sorunlarını, eğitimin problemlerini gün yüzüne çıkarıyoruz. Bugün geldiğimiz okulun sahibi, TOP Eğitim Meclislerinin Başkanı Metin Özer. Metin Özer çok kalabalık masalarda işverenlerle, siyasilerle birlikte eğitimin sorunlarını konuşuyor. Açıklamalarını takip ediyoruz. Dikkatle izliyoruz. Ama buradan Metin Özer'e bir şey hatırlatmak istiyoruz. Türkiye'de özel öğretim kurumlarında çalışan öğretmenler mutsuz. Türkiye'de özel öğretim kurumlarında çalışan öğretmenler ücretlerden memnun değiller. Öğretmenler belirli süreli sözleşmeden dolayı sürekli gelecek yıl ne olacak kaygısıyla çalışıyorlar. Öğretmenler sendikal örgütlenmenin önündeki sıkıntılarla iş kolunun olmamasından dolayı özgürce sendikal mücadeleyi büyütemiyorlar. Öğretmenler özlük haklarından mahrumlar. Sayın Mehmet Metin Özer, buradan kurumunuzun önünden size sesleniyoruz. Siz bir işveren olmanın yanı sıra başka ünvanlara da sahipsiniz. Siz dilerseniz eğitimin gerçek sorunları için adım atabilirsiniz. Öğretmen Sendikası olarak özel öğretim kurumlarında çalışan yüz binlerce öğretmen olarak biz çok basit bir şey söylüyoruz. 2014 yılında kaldırılan taban maaş geri gelmeden bu alanda huzurun sağlanması mümkün değil.
Eğer Odalar Borsalar Birliği'nde meclis başkanlığı yaptığınız alanda gerçekten eğitimin sorunlarını tartışacaksanız, eğitimin en temel bileşeni olan öğretmenlerin sorunlarını konuşarak başlamalısınız. Bizim başlattığımız bu yürüyüş, özlük haklarımız için adımladığımız bu yollar, bu çaba aslında gerçekten çözüm odaklı olan bir niyetin işini kolaylaştıracaktır. Size aslında kapılar aralıyoruz. Öğretmenlerin taleplerini görünür hale getiriyoruz. Çözüm odaklıysanız gerçekten eğitimin devamı için, eğitimin geleceği için bu memlekette eğitim alanında huzur istiyorsanız öğretmenlere kulak vermelisiniz. Buradan kurumunuzun önünden size seslenmemizin amacı bu. Çözüm odaklı olun. Diğer işverenlerle birlikte bir araya gelin. Bizim bu yürüdüğümüz yolda, bizim başlattığımız mücadelede işveren tarafında çözümün tarafı olun. Aksi takdirde eğitim kurumlarında huzursuz öğretmenlerle eğitim öğretimin bu şekilde devam etmesi mümkün değil.
Yüz binlerce öğretmen komisyonu bekliyor. Yüz binlerce öğretmen komisyonu bekliyor.